Arkadaşlar, benim bir hesabım vardı. Onu biliyorsunuz. Tek bir hesabım var. Adı da Harun Çelepçıkay arkadaşlar. Arkadaşlar, benim bir tane arkadaşım var. Adı da Batuhan, Siirt'te yaşıyor. Soyadı da Batuhan Bulut. Arkadaşlar, Batuhan yani arkadaşımın hesabı var arkadaşlar. Hesabı iki tane var arkadaşlar. Bir tanesinin adı Batuhan Bulut. Diğerisinin adı da Batuhan Pro. Arkadaşlar, yüzüyle böyle yapmış ya. Şöyle Batuhan şöyle yapmış ya. Şöyle yapan, böyle gülen var ya arkadaşlar ve şöyle yapan. İşte o. Ve Batuhan Bulut da böyle yüzü ters böyle olmuş arkadaşlar. İşte kanalları o arkadaşlar. Arkadaşlar, onun videoları arkadaşımın yani Batuhan'ın videosuna like atıp abone olun ve benimkisine de like atıp abone olun arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ve arkadaşımı Batuhan'ı görmek istiyorsanız 10.000 like istiyorum ve 10.000 like ve arkadaş benim yüzümü görmek istiyorsanız arkadaşımın kanalında 10.000 like atın ve 10.000 like atın ve 10.000 abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.